Üçüncü kadehten sonra değişirmiş her şey.
Nasıl yani? Üç kadehte sarhoş oluyorum değil mi?
Ya hayır öyle değil ya.
Nasıl?
Hem daha ilk buluşmamız. İlk buluşmada sarhoş oldu dedirtmem. Ayrıca ben demiyorum.
Kim diyor? Ya ilk buluşmada meyhaneye gelmek senin fikrin mi?
E sen de hayır demedin ama.
Ee, ya şu favayı uzatsana. Kim diyormuş peki?
<laughs> Norveçli bilim adamları.
<laughs> Hadi ya.
<laughs> Pardon, pardon. İnsanları, Norveçli bilim insanları.
Norveçli bilim adamları. Öyle mi? Üç mü demişler yani?
Evet.
Peki.
Ya soğanlarını niye ayıklıyorsun ya? Ne anlamı kaldı öyle?
Norveçli balıkçılar olmasın. <laughs> Sonuçta adamlar ellerine bile o kadar özen gösteriyorlarsa vardır bir bildikleri ya.
Ya of. İnanmıyorsan aç Google'la. Aç, aç.
Ya yok artık ya.
Aç ya, aç. Aç hadi.
Sen ciddisin.
Evet.
Tamam tamam.
Dur, dur, dur. Tamam, tamam. Şimdi sonra bakarsın.
Favayı tekmilli isteyen sendin ayrıca. Şu dereotunun da nesini seviyorsunuz ya? Gıcık bir şey. Hem sen neden bana sürekli soğan yedirtmeye çalışıyorsun? Kendin yedin tabii.
E ne var? <laughs> Böyle yenir bu.
Ne o, aklında bir şey mi var yani daha ilk buluşmada?
Sen çaktırmadan üçüncü kadehi içtin galiba.
Hayır yani üç kadehten sonra ne oluyormuş yani? Yani neden üç?
Birincide ve ikincide kendini durdurabilir misin? Ama üçüncü kadehi bitiren...
Genelde tersi olur ama. Ben şu soğanları yiyeyim mi madem peşin peşin?
Sakin ol şampiyon. Sen bu hızla gidersen gecenin sonunda T C'ni de istersin. Ayrıca hepiniz aynısınız cümlesini kurmak şu an benim için bile çok erken.
Senin için? Hı. Sen bayağı tecrübelisin yani bu dating app'ler konusunda öyle mi? Kaç kişiyle buluştun şimdiye kadar?
Hep kaçıncı olduğunuzu merak etmek çok zor olmuyor mu ya?
Herkes birinci olmak ister.
Birinci olduğunuz yerde durmuyorsunuz ama. Her yerde kazanılacak yeni bir zafer olabilir çünkü. Değil mi?
Sen şimdi ecnebileri döversin.
<laughs> Ecnebilerim. <laughs> Tansiyon ilacını aldın değil mi dedeciğim? <laughs> E ne var? Överim tabii. Sizin daha ikinci cümleniz. E ailenle mi oturuyorsun tek mi? Ne şimdi bu? Nüfus memuru musun sen?
Ya sizin de ilk cümleniz e ne iş yapıyorsun oluyor.
E, bir şey değil mi? Bu en azından mantıklı.
Allah Allah, nesi mantıklı? Beş yıl içinde kendimi nerede gördüğümü de sor bari.
E, çok mantıklı. Soran oğlum be genç.
Neyse ki olmadı. Nesi mantıklı ya cidden?
Kendi seviyesine uygun birini arıyordur belki kadın. Ama evdeki popülasyonu merak eden erkek kendine yatacak yer arıyordur.
Üf, zengin koca arayan kadın da sempatikleştirdin ya. Bravo valla. Sen şimdi benimle buluştuğuna göre e, buldun yani. Yani kendi seviyende birini, öyle mi?
Ben seninle neden buluştum biliyor musun?
Bilmiyorum, hadi söylesene.
Üf, söylemeyeceğim. Nasıl olsa dinlemiyorsun.
Tamam tamam, hadi söyle, ne oluyormuş ya üçüncü kadehten sonra?
Üçüncü kadehi bitiren kişi mutlaka devamında içermiş. Durmasını bilemediğimiz nokta işte o üçüncü kadehmiş.
Duble mi tek mi?
E, rakı için değil ya, bu bira için.
Onu sormuyorum. Senin duble miydi tek miydi?
Ha şey tek buz bir tane rakıya sadece. Yeni nesil meyhaneleri hiç anlamıyorum.
Nasıl olsa her şeyin yeni nesli çıkmayacak mı bir gün? Sıra meyhanelerdeymiş demek.
Hayır ne gerek var ki? Meyhanelere güncelleme gelmese de olurdu bence. Bangır bangır müzik çalıyor. Sen o sırada böyle muhabbet edip yemek yemeye falan çalışıyorsun. Sonra iki mezenin ortasında hop eller havaya.
Oo, rakı sofrası adabı diyorsun yani.
Iy, hayır ya. Bak işte o da yeni nesil. Yok rakı içen kadın şöyledir. Yok rakı içen kadın böyledir.
Aslında şiirdi de sündüre sündüre yeni nesil yaptılar. E sen klasiksin o zaman.
E, olması gerektiği gibiyim diyelim. Ayrıca <laughs> geri kafalı falan demediğin için sağ ol.
Aramızda bir geri kafalı varsa o da benimdir zaten.
Neden ya?
Ne olacak canım, yaşlı.
İki yaş büyüksün benden Yağız, abartma istersen.
Değil mi? Sana göre çıtırım tabii. Kaç yaş büyüktü senin şu sonuncu, on mu?
Yuh ama ya, yuh, yuh. Yani iyi ki bir şey anlattık ya. Sen sordun diye anlattım ayrıca. Yani lafı gerçekten buraya getirmek için mi yaptın o cümlelerin hesabını?
Benim matematiğim bayağı iyidir de. Ne biçim cümle kurdun ya sen öyle? Yaz bunu bak bak yaz bir kere, sonra lazım olur. <laughs> Ee, sustun. Kızdın mı?
Bak bu saatleri çok seviyorum işte. Ama çok kısa sürüyor. Böyle güneş battıktan hemen sonra. Ne gündüz ne akşam. Bu saatlere akşamüstü denmesi sence de çok saçma değil mi? Yani teknik olarak akşam olmuş olmuyor. Biz neden hemen üzerine çıkmaya çalışıyoruz ki?
İlk buluşmada rakı masasında küsmeyeceksin değil mi?
Küsmeyi rakı içmeye başlamadan çok önce bıraktım. Ayrıca ne ilgisi var? Neden iki alakasız şeyi illa birbirine bağlamak zorundasınız?
Tamam tamam. Madem kızmadın hadi başla.
Şarap. Kırmızı mı beyaz mı?
Ya yine mi?
Ya hadi hadi ya, ne güzel oynuyorduk. Hadi söyle. Kırmızı mı beyaz mı?
İkisi de değil, köpüklü sence?
Oo, köpüklü. Bence bira. Sıra sende.
Hmm.
Ya hadi düşünmek yok hadi.
Ya tamam da bu oyunu mesajlaşırken oynamak daha kolaydı.
Hızlı hızlı ilk aklına geleni sorup ilk aklına gelen cevabı vereceksin işte. Hadi sor.
Peki em, en sevdiğin yemek?
Mantı. Açabilir misin?
Ne?
<laughs> Mantı diyorum, açabilir misin ya?
Yo, <laughs> neden açayım ki? Yani en güzeli satılıyor zaten. Vallahi hiç mantı açacak kadar boş vaktim de olmadı ayrıca.
Ha, bak bu üzdü şimdi.
Nedenmiş o?
E, yerdik beraber işte. Bundan sonra hayatımdaki mantılar hep başkaları tarafından açılmış olacak ya.
Öf.
<laughs> Tamam tamam. Ee, şey, kedi mi köpek mi?
Köpek.
Aa, şaşırdım.
Neden? otuz beş yaşında ve hala bekar olduğum için mi?
Ya hayır, ne alakası var? Kend, yani kedi diyeceğinden o kadar çok emindim ki. Neden köpek?
Hani neden diye sormak yoktu?
Tamam, doğru diyorsun. Sıra sende hadi.
Hmm, yaz mı kış mı?
İkisi de değil. Bahar.
İlk mi son mu?
İkinci.
Son mu yani?
Hayır, ikinci bahar.
Ya of, çok cheesy, çok çok.
<laughs> Tamam, tamam, tamam. Tamam, bahar ama e, yağmurlu olmasın. Hava orta sıcakta olsun. Ne böyle ne üşüyeyim ne yanayım. Hep öyle kalsın.
Yani diyorsun ki hem canım cennette hem de
Aa, ne kadar ayıp Lara Hanım. Hiç yakıştı mı size bu şimdi ya?
aristokrasiden geldiğinizi unutmuşum Yağız Bey. Ben suyu almayayım.
E, ben rakıya da suya da ikişer tane alayım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Sıcakları arttırayım mı?
Ne dersin?
Ee, ben iyiyim ya şu an.
Ee, şey yapalım o zaman. E, karides. Karides alalım mı?
Hadi alalım madem.
Tereyağlı.
Tereyağı. Çok çabuk doydun sen ya. Bir şey de yemedin doğru düzgün.
Ya hep böyle oluyor. İçerken yiyemiyorum ben.
Belli belli. Karides yersin ama değil mi?
Yerim.
Tamam. Ee, ben bir tuvalete gideceğim. Pardon, e, tuvalet.
Hemen meze dolabından sol aşağıda efendim.
Teşekkür.
Alo. Ya kızım elli kere aramışsın, nasıl açayım? Herif karşımda. Ha yok yok, tuvalete gitti şimdi. Hayır, siyah elbisemi giymedim. Ya bir dinle, gelecek şimdi. Ya Özge. Ya sanki bu sefer olacak gibi ya. Ha? Yani biraz değişik tabii ama sandığım gibi öyle kilitlenip de kalmadım. Sohbet akıyor en azından. Aa, geliyor geliyor. Kapattım hadi, ararım sonra.
Oho, seni de iki dakika yalnız bırakmaya gelmiyor ha. Kiminle konuşuyordun? Norveç liman işletmeleriyle mi?
Ya of.
<laughs> Tamam tamam ya, şaka yaptım. Belli olmadı mı?
<laughs> Hayır olmadı.
Bu uygulamayı neden kullanıyorsun?
Hayatımın aşkını bulmak için.
Hadi canım.
Ama niye olamaz mı?
Yani böyle uygulamalar
Ama tamam biliyoruz.
ne? Öyle değil mi?
E çoğumuz için evet.
Gerçekten hayatının aşkını bir dating app uygulamasında aradığına inanmamı beklemiyorsun değil mi?
Nereden bulacağım peki?
Onu bilmem ama buradan değil yani.
Basit bir istatistik aslında.
Nedir?
Eğer bu uygulamada ben varsam en az benim gibi bir kişi daha olmalı.
Sen de onu arıyorsun yani. Oo, işin çok zor. Algoritma kolaylık versin, ne diyeyim.
Pandemiden sonra çok değişti ilişkiler.
Nasıl mesela?
Ne bileyim, ben pandemideki yalnızlık buhranından sonra insanlar birbirinin kıymetini daha çok bilir sanmıştım sanırım.
Bilmiyorlar.
E bildiklerini de unuttular. Herkes günübirlikçi oldu.
<laughs> Ne? Günübirlikçi mi?
E ne var? Siz one night stand deyince büyük bir marifet oluyor ama.
<laughs> Öyle mi oluyor?
Hayır anlamıyorum. Bu devirde biriyle nerede tanışılır ki başka?
Hmm, arkadaş ortamında mesela?
Yok ki.
Nasıl yok?
Arkadaşlık ilişkilerini de bitirdi pandemi.
Varsa yoksa online diyorsun yani.
E sonuçta bir nevi görücü usulü işte. <laughs> Yeni nesil görücü usulü.
Ya her şeyi kendi doğruna yakıştırmayı nasıl başarıyorsun ya? Helal olsun vallahi.
Sen normalde yurt dışında yaşıyorsun o zaman.
Evet.
Ankara'ya neden geldin? İş için mi?
Yani sayılır.
Normalde Ankara dışında yaşayanları direkt sola kaydırıyorum.
Ben bir istisnayım.
Öyle de diyebiliriz.
Burada olduğuna göre yani.
Aradığın kişiyi seninle aynı şehirde, hatta mahallede bulacağına inanmak sence de fazla şiirsel değil mi? Yani olabilir mi böyle bir şey?
Olamaz mı?
Filmlerde evet. Düşünsene seninle aynı ırktan, aynı milletten olması bile bir şans aslında.
Bir yerde şöyle bir laf okumuştum. Hmm, tüm muhteşem hikayeler iki şekilde başlar. Ya bir insan yolculuğa çıkar ya da şey...
Ya da şehre bir yabancı gelir.
Evet.
Tolstoy.
Meşhur yani.
Tolstoy meşhur diyelim.
He. Sen de aslında buna inanıyorsun. Ama yine de şehir dışında olanların yüzüne bile bakmadan sola kaydırarak reddediyorsun. Doğru mu anladım?
Evet.
E neden peki?
E çünkü artık o meşhur Tolstoy'un zamanında yaşamıyoruz.
Ne fark eder?
E şu fark eder. Tüm ayrılıklar iki şekilde başlar. Ya bir şerefsiz gelir ya bir şerefsiz gider.
Of, çok sert. Bu da Dostoyevski miydi?
<laughs> Kötü ya.
Kötü, ne yapayım?
Ay yeterince zor değil mi zaten? İki kişinin arasında bavulla aşılacak kadar bir mesafeye gerek var mı cidden?
Buna karar vermeden önce de başlamadan bitiriyorsun aslında. Yani.
Senin için demedim. Yani seni düşünerek söylemedim.
Ee, rakı bitti. Ne yapalım? Devam edelim mi?
Efendim tatlı meyve yaptırıyorum.
Yeriz değil mi?
Yok şey yok ya, meyve hiç gerek yok aslında.
Tatlı getireyim o zaman. Leblebi tozlu tatlımız var. Çok meşhurdur. Az bir şey ister misiniz?
Çorum'da.
Nasıl?
Yani leblebiler <laughs> Çorum'da mı diyor? Hanımefendinin uzak mesafelerle sorunu var da.
Ben sonra geleyim isterseniz.
Evet, yersiz mi?
Pa- pardon. Biz aslında birer yolluk alabiliriz. Keşke filmlerde olduğu gibi gerçek hayatta da böyle gerekli anlarda fonda müzik girse kendiliğinden.
Ne çalardı peki şimdi?
Uzanmışım sere serpe, buğulu gözlü çimenlere, bulutlar dans ediyor kalbimin ritmine. Rüzgar bağır, çağır, karışır güneş denize. Deniz kızının elinde mavi alevden bir meşale.
Uzakta kumlarda oynayan çocuklar kurmuş kendine yepyeni bir dünya. Dalgalar süpürmeden gidelim o diyara. Ateş hiç sönmeden küllerden umutlara, yeni umutlara, yeni umutlara. Na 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 na.